Hızlıca bir kemer videosu çekelim. E, Combat Belt muharebe kemeri. E, Türkiye'de maalesef bu tarz bir kemer görmedim. E, bilen varsa söylerse iyi olur. Şimdi iki parçadan oluşuyor. Bu cırcırlı kısım bele takılıyor. Her an belde duruyor. İstediğimiz zaman hızlı bir şekilde bunu alıp hop diye göğüse takıp kilitleyebiliyoruz. Önde kobra bakılı var. Güçlü bir şeydir. Taşır. Bayağı büyük taşıyor. Kemerin kendi üstüne gelelim. E, iki elimin de ulaşabileceği bir noktada turnikemi tutuyorum. Turnikeye iki elimin de ulaşabilmesi lazım acil bir durumda. Allah korusun. Hızlı ulaşmak lazım. Turnikenin her zaman, uygulama, her zaman uygulanmaya hazır duruyor olması lazım. O önemli. Ee, burada Safariland'in Low Ride diye geçen platformu var. Onun üstüne kendi sistemi takılı. Kılıf M F G Tactical. Ee, istediğim gibi istediğim tabancaya göre kılıf değiştirebiliyorum. Ee, burada bir tane Leatherman'ın çok amaçlı çakısı duruyor. Gerekebiliyor ara sahada. Ee, orada hep tutuyorum onu. Arkamda bir tane muharebe ilk yardım kiti var. İstersem arkamdan hop diye alabiliyorum. Ee, bu özel bir muharebe kiti. Silah yaralanmalarına göre daha çok. Arkada boş şarjör kesesi var. Bunu sadece boş şarjör için kullanmıyorum. Normalde boş şarjör kütükle geri girmez. Boş şarjör kesesine ya da yere ya da cebe gider. Ee, ancak ben buna antrenmanlar sırasında dolu şarjörleri, ekstra dolu şarjörleri ya da fişek doldurup kullanıp oradan boş şarjöre fişek basmak için kullanıyorum. Ee, burada kütüklüklerim var. Bir tane beş elli altı, üç tane dokuz milimetre. Önde eldivenimi her zaman taşırım. sıfır nokta beş milimetre Mechanix eldiven. Kılıfta da önemli bir nokta. Bacak kemeri kullanın. Bacak kemeri kullanmazsanız çok sallanıyor kılıf. Rahat çekemiyorsunuz.